Merhabalar. Umarım yayın geliyordur, ses geliyordur ya da her şey normaldir. Çünkü e, istediğimiz bağlantıyı bilgisayar üzerinde yapamadım. E, belki de gelecek mesajlarınızı cevaplandıramayacağım. Yani sorularınızı cevaplandıramayacağım. Ancak bugün emekli vizesiyle Tayland'da yaşayan e, arkadaşların e, burada e, gelirlerini ya da e, vergi e, beyanında bulunmaları gerektiğini, T I N denilen yani pasif gelir beyanında bulunması gerektiğini iki buçuk sene ya da üç sene önce böyle bir yasa çıktı. Emekliyseniz ve maaşınızı buraya getiriyorsanız emekli maaşınızın e, yıllık toplamında bir vergi alınıyor. Bu da üç yüz bine kadar yüzde beşe tekabül ediyor. O yüzde beş de şöyle alınıyor. üç yüz binden altmış bin lira masraf düşülüyor. Yani sizin altmış bin lira masrafınız olmuş oluyor. Geri kalan iki yüz kırk bin liradan yüzde beş alınıyor ki ben bunun geçmişte tam cetvel olarak ne kadar olduğunu söylemiştim. Bunun tabii ki katları var. Onları söylemeye gerek yok ama benim önce söylemek istediğim şu. Eğer burada yaşıyorsanız ve maaşınızı da buraya getiriyorsanız kesinlikle e, vergi dairesine, yani adresinizin bulunduğu vergi dairesine gidip vergi numarasını almanız lazım. Eğer benim gibi daha önceden ya da şimdi evliyseniz ve bu pembe karttan aldıysanız, yani şu e, karttan, bu sizin hem kimlik kartınız hem de e, o kimlik kartının orada yazan uzun bir e, numara var. O da aynı zamanda vergi numarası. Zaten vergi dairesine gittiğinizde bunu gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben burada yaşıyorum, vergi e, beyanı ya da vergi kaydının yapılmasını istiyorum diyeceksiniz. Orada sizin işlemleriniz yapılacak. Gelen paranız, yani aydan aya gelen paranız e, orada bankada görünüyor. Ve o görünen parayla ilgili de sene sonunda e, Mart ayına kadar bir beyanda bulunuyorsunuz. Diyorsunuz ki işte geçen yıl benim şu kadar e, gelirim oldu. Bununla ilgili e, hesaplanmalı. Zaten onu bir muhasebeciye yaptırıyorsunuz. Onlar topluyor. üç yüz bin ve üzeri ise e, katları var ama katlarını söylemeye şimdi gerek yok. altmış bin baht sizin masrafınız düşüyor. Geri kalan da yüzde beş alınıyor. Şimdi bu bankaya paranın gelişini nasıl e, bulacaklar ya da bilecekler onu söyleyeyim. Daha önceki yayınlarımda söylemiştim.
Eğer Tayland'da yaşıyorsanız Kasikorn Bank denilen buradaki T-Bank'ten ya da Kasikorn Bankası'ndan bir hesap açıyorsunuz. Hesap cüzdanınızı Türkiye'ye gittiğinizde bir dilekçeyle hesap cüzdanında fotokopisiyle e, Sosyal Güvenlik e, Müdürlüğü'ne bağlı olduğunuz, maaş aldığınız sos-, Sosyal Güvenlik Birimine gidiyorsunuz, müracaat ediyorsunuz ve o belgeyi veriyorsunuz. Ondan sonra sizin maaşınız Tayland'a üç gün içinde geliyor. Ve o gelen parayla ilgili de yıllık toplamlara vergi tahakkuk ediyor. Yani Tayland diyor ki sen emekliysen ve Tayland'da yaşıyorsan ve maaşını da buraya getiriyorsan ben senin o pasif gelirinden böyle vergi alacağım. Bunu da dilimlere ayarmış, ayarlamış. Tam on milyona kadar da çıkarmış. Tabii ki Türk insanının maaşı yüksek değil ama yurt dışında olup e, eğer parasını buraya getirenler varsa onun katları olduğunu da söyleyeyim. Yani yüzde beş, yüzde on ama o e, şey e, katları üç yüz, beş yüz öyle gidiyor. Sadece altmış bin lira yıllık masraf düşüyorlar. Geri kalan da e, farklı bir hesaplamayla e, sizden vergi tahakkuku yaptırıyorlar. Peki bundan muaf olabilir misiniz ya da bundan kurtulabilir misiniz? Ben öncelikle bunu söyleyeyim. Ben e, iki sene önce ki eski eşim muhasebeci olduğu için oraya gittiğimde e, vergi numarası için e, müracaat ettim. Kaydımı yaptırdım, kartımı gösterdim. Karttaki numara zaten aynen çıkıyor. Oradan kaydı yaptıktan sonra artık siz vergi mükellefisiniz. Gelen maaşınızla ilgili bize bilgi vereceksiniz her yıl dediler ya da beyan vereceksiniz, beyanda bulunacaksınız dediler. Ben de orada dedim ki ben maaşımı getirmiyorum. Niye dedi? Dedim ki çocuklarım var benim, torunlarım var, onlara veriyorum. Yani ben maaşımı oradan getirmiyorum. Bana nasıl geçiniyorsunuz diyemezsiniz. Çünkü benim eşim var, kız arkadaşım var, benim gelirim var, birikimlerim var. Onlarla geçiniyorum. Yani ben e, kesinlikle e, maaşımı bir banka üzerinden buraya getirmiyorum. E, o zaman beyan vermenize gerek yok dedi. Ben de kabul ettim, tamam dedim, çıktım. Aradan bir sene geçti. Bir sene sonra Mart ayında, yani bu senenin Mart ayında, tabii bu senenin Mart ayında tekrar gittim. Hatta Mart'ın ikisi ya da üçüydü hatırlamıyorum. Hafta başıydı, gittim. Dedim ki böyle böyle ben e, vergi kimlik kaydımı yaptırmıştım. Buradayım, aynı adresteyim. Vergi kimlik kaydıma göre vergi beyanında bulunmam gerekiyor zannediyorum. Evet dediler. E, buyurun dediler, form verdiler. E, siz mi yapacaksınız, muhasebeci mi? Dedim ben sadece bilgi alayım, e, o formu doldurtup getiririm dedim. Sonra e, sordum.
E, dedim ki şimdi ne kadar olduğunu e, nasıl söyleyeceğim ben dedim. Nasıl yani dedi. Dedim ki ben maaşımı getirmiyorum. Tekrar aynı konu konuya döndük yani. E, getirmiyorsanız, maaşınız gelmiyorsa, bir geliriniz yoksa, bir yerden pasif bir gelir gelmiyorsa bankaya, yok gelmiyor dedim. O zaman beyan vermek zorunda değilsiniz dedi. Bakın dedim, ben bunu öğrenmek istiyorum. YouTube programları yapıyorum ve bunu arkadaşlarıma duyurmak istiyorum. Dedi ki eğer herhangi bir şekilde geliriniz yoksa beyan vermek zorunda değilsiniz. Ama bir geliriniz varsa beyan vermek zorundasınız. Dedim ki herhangi bir gelirim yok. Maaşımı da getirmiyorum. Ben birikimlerimle burada yaşıyorum. Yanımda birikimlerim var. Onlarla yaşıyorum. Ama benim banka hesabımda hareketler var. Arkadaşıma para veriyorum, arkadaşımdan para geliyor ama bu bir gelir olarak değil. Bir şey almışımdır, bir şey vermişimdir e, ya da cam, cam, yani cebimde para kalmamıştır, arkadaşımdan para istemişimdir. Bununla ilgili e, ne yapacağım? O zaman dedi hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yani bir şey olursa bunlar arkadaşımdan geldi. Yani bir şikayet olsa sizin hakkınızda, evet dedim. Siz de benim arkadaşım da geldi falanca hesap, işte buyurun arkadaşım. Yani herhangi bir sorumluluğunuz olmaz. Bizim için önemli olan sizin beyanınızdır dedi. Yani bize gelir olarak beyan edeceğiniz bir şey varsa beyan edersiniz. Biz de onun vergilendirmesini yaparız. Eğer yoksa sorumlu değilsiniz. Şimdi ben bunları özellikle orada öğrenerek geçmişte de böyle bir program yaptım. Ve o programda da anlattım. Ve bugün de tekrarını yapma sebebim yine gidip bu konuları araştırdım, öğrendim. Yani vergi mükellefi olmak zorunda mısınız? Evet, zorundasınız. Paranız geliyorsa vergisini de ödersiniz. Bir muhasebeci doldurur o formu, banka hesabını alır önüne, ayda kaç para gelmiş? İşte üç yüz yetmiş bin, altmış bin düşer, geri kalanla yüzde beş tekabül eder. E, verginizi verirsiniz. Yoksa bir şey gelmiyorsa e, Türkiye'de olduğu gibi benim gelir beyanı verecek, yani gelirim olmadığı için beyan vermiyorum ya da hiçbir gelirim yok diye bir beyan verilmiyor. Burada sistem bu. Yani geliriniz yoksa, herhangi bir pasif ya da aktif geliriniz yoksa, burada yaşıyorsanız e, vergi mükellefi olduğunuz halde beyan verme zorunluluğunuz yok. Ben bunu bu şekilde öğrendim ama yine de siz de bulunduğunuz yerde vergi mükellefi olurken bunları sorun. Eğer bunları e, öğrendikten sonra ve vergi mükellefi olduktan sonra paranız geliyorsa yapmazsanız suçlu olursunuz. Onun için de şimdiden uyarıyorum.
Arkadaşlar, dünkü yayında, önceki gün yayında e, elimden geldiğince sizlere bilgiler aktarmaya çalıştım. Hem emeklilerle ilgili, hem emeklinin eş ve çocuklarıyla ilgili. Hatta bugün sabah, dünkü videom uzun olduğu için bugün sabah on iki dakikalık bir video yayınladım. Emekli birisinin Tayland'a geldiğinde e, eşi varsa, yani Türkiye'de eşi varsa ya da başka bir ülkede de eşi olabilir, e, onun burada vizesini kendi üzerinden yapabildiğini anlattım. Ayrıca e, çocuğunun da on sekiz yaş e, altı çocuğunun da vizesini burada yapabileceğini anlattım. Bununla ilgili bana gelen bazı sorular var. Yani herkesin ayrı ayrı değil mi? Arkadaşlar, emekli kendi vizesi için altmış beş bin ya da sekiz yüz bin ya da toplamında sekiz yüz bin olan vizeyi aldıktan sonra resmi evliliği varsa ve on sekiz yaşından küçük çocukları varsa onların herhangi bir gelir gösterme zorunluluğu yok. Sadece emeklinin üzerinde bu e, vizeyi alabilir ve Tayland'da yaşayabilirler. Ayrıca evlilikle ilgili de e, bilgileri vermiştim dünkü videomda. Orada da belirttim. E, evlenmediğiniz zaman özellikle burada evliyseniz sistem değiştiği için e, Türk konsolosluğunda başlıyorsunuz ve daha sonra e, Tayland e, belediyesinde aldığınız günle evliliğinizi bitiriyorsunuz. O videolarımı izlerseniz zaten tekrar açıklamama gerek yok. Bütün net bilgiler var. Anlayamadığınız bir şey olursa da bana e, bu programlar altında sorun. Ben bugünkü yayını arkadaşımın desteğiyle kameraları, yani telefonu bilgisayara bağlayıp kamera ve ses sistemini oluşturmaya çalıştık. Çok güzel görüntü aldık ama sesi buraya adapte edemedik. Yani oradan sesi, buradan sesi nereden alacağımızı bir türlü yapamadık. Arkadaşım bu işte uzman ama e, bir yeni program kullanıyoruz. O yeni programda da onu bağlayamadık. Bu nedenle ben böyle bir yayın yapmak zorunda kaldım. Gelen sorularınız var. Hatta arkadaşımın telefonu yanımda. Hesaba yatırırsanız bunun gelir olarak ne? Türkiye'den yanınızda getirdiğiniz oraya hesaba yatırırsanız bunu gelir olarak kaydeder. Hayır. Türkiye'de getirdiğiniz para, cebinizde getirdiğiniz para hiçbir şekilde gelir olarak kayıt edilmiyor. O benim birikimim dersiniz. Maaşınızı da getirseniz birikimim dersiniz. Daha önceden biriktirdiğim para, maaşımı getirmiyorum, çocuklarıma, torunlarıma veriyorum diyebilirsiniz benim gibi.
Ee, iyi yayınlar demiş, teşekkür ederim. Parayı biriktirip Türkiye'ye geldiğimde nakit alıp yanımda getirir. Evet, işte bunu söylüyorum, getirebilirsiniz. Hiç, hiçbir şekilde de sorumlu olmazsınız. Selamlar, iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Her şey çok güzel, ses iyi. Çok teşekkür ederim. Yani geçen bir rezil olduk, bir yayın yapmaya çalıştığımda. Hakikaten rezil olduk. Çünkü kamerayı döndüremedik, şeyi göremedik falan ama burada görüyorum. Her şey doğru gidiyor ve gelen mesajlarınızı da burada okuyorum. Ancak şu anda birkaç arkadaşımız var görüntüde, yani görünen on bir kişi görünüyor. Çok az. Oysa ben sabah duyurmuştum. Bundan sonraki yayınları zaten arkadaşım biraz sonra tekrar bilgisayarı ve kamerayı, yani telefonu birbirine bağlayarak sistemi yapacak, ayarlayacak. Ondan sonraki yayınları hem uzun tutacağım hem de daha çok arkadaşı yayına bekleyeceğim. Zaten yayının başlığı var mı yok mu onu da bilmiyorum. Ama şimdilik böyle bir yayın oldu. Hepinizden özür diliyorum. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Hepinize sağlık, esenlik ve ilaçsız yaşam diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.